Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin tarafındaki bu düşüş hakkında konuşacağız. Isı haritaları bizlere ne gösteriyor? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda bizleri neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından genel olarak altcoin'ler tarafında ve dünya piyasaları S and P beş yüz endeksi ve A B D dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar ısı haritaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Şimdi ısı haritaları bizlere ne gösteriyor? Isı haritaları bizlere hangi bölgelerde Bitcoin tarafında alıcı ve satıcı baskısının yüksek olduğunu gösteriyor. Ve arkadaşlar sizlere kaç gündür söylüyorum, Bitcoin tarafında yirmi üç bin dolar seviyesi yukarı yönlü kırılmadığı sürece bir yükseliş beklentisi oluşmasın diye. Ve sizlere kaç gündür yirmi iki bin ve yirmi üç bin dolar seviyesi arasında önemli bir satıcı kitlesinin olduğunu da söylüyordum. Ve gördüğünüz üzere fiyat bugün itibariyle tekrardan bir geri çekilme yapmış durumda. Ve benim açımdan bakın arkadaşlar on dokuz bin dolar seviyesinin kırılması açıkçası pek pozitif bir durum değil. Yani bunu da net bir şekilde sizlere söylemiş olayım. on dokuz bin dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım gelmesi açıkçası bizleri pek pozitif etkileyen bir durum olduğunu ben düşünmüyorum. O yüzden e, burada şu an kısa vadede on sekiz binde bir emir yoğunlaşmış vaziyette ama on dokuz bin dolar seviyesinin altına doğru bir gün kapanışı olursa açıkçası bu bizleri Bitcoin tarafında pek pozitif etkileyecek bir durum olmayacaktır. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim Bitcoin tarafında kesinlikle ve kesinlikle yirmi iki bin ve yirmi üç bin dolar seviyesinin üzerine doğru ben açıkçası bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Eğer Bitcoin yirmi iki bin ve yirmi üç bin dolar bandındaki satıcı kitlesini kırabilirse bu bizler için yukarı yönlü momentumun Bitcoin tarafında devam edebileceğini gösterir. Ama bunu da e, hala görebilmiş değiliz arkadaşlar. O yüzden genel anlamda dikkatli olmakta fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda bizleri neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere Bitcoin tarafında birçok kez yirmi iki bin ve yirmi üç bin dolar seviyesinin çok önemli bir direnç bölgesi olduğunu söylemiştim.
Ve Bitcoin ne yaptı arkadaşlar? Bakın yaklaşık yirmi iki bin ve yirmi üç bin dolar seviyesinden kademe kademe düşerek yirmi bin dolar seviyelerine kadar geri çekildi. Ve bu düşüşünde sizlere Bitcoin'de bakın on dokuz bin ile on dokuz bin beş yüz dolar seviyesinin çok önemli bir destek lokasyonu olduğunu söylemiştim. Ve Bitcoin yaklaşık beş gün bu bölgede fiyatlandıktan sonra şu anlık tekrardan kendine on sekiz bin yedi yüz dolar seviyelerinde işlem gördüğünü görüyoruz. Bakın arkadaşlar, bizim burada Bitcoin tarafında kesinlikle ve kesinlikle tekrardan on dokuz bin dolar seviyesi üzerinde ben bir günlük kapanışa ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Bakın eğer Bitcoin tarafında o şekilde bir kapanış görürsek on dokuz bin dolar seviyesinin üzerinde, bu açıkçası bizler için tekrardan gayet pozitif bir durum olur. Ama bunu hala Bitcoin'de göremedik ve bir önceki dibimiz olan on sekiz bin altı yüz dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım sergiledik. Bakın arkadaşlar, sizlere zaten kaç gündür söylüyorum. Yani Bitcoin tarafında e, bir rally beklentisi oluşmasın. Sadece yirmi üç bini kırarsak bir yükseliş, potansiyel bir yükseliş beklentisi oluşabilir diye sizlere birçok kez uyarmıştım. Ve gördüğünüz üzere Bitcoin zaten bu bölgeyi kıramadan kademe kademe tekrardan on sekiz bin dolar seviyelerine doğru bir geri çekilme yaşadı. Yani burada kesinlikle Bitcoin'in şu lokasyonu on yedi bin beş yüz dolar seviyesini ben kırmaması gerektiğini düşünüyorum. Eğer o bölgenin altına doğru, yani on yedi bin beş yüz dolar seviyesinin altına doğru Bitcoin tarafında bir kırılım görürsek bu ne yazık ki bizleri Bitcoin'de pek pozitif karşılayacak bir durum olmayacaktır. Ve yukarı yönlü hareketlerde şu an bizim yirmi üç bin üzerine atamadığımız sürece, en azından kısa vadede on dokuz bin dolar seviyesinin üzerine atamadığımız sürece ne yazık ki negatif bir görüntünün hakim olduğunu sizlere söylemek istiyorum. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler, bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere Ethereum tarafında birçok kez bin yedi yüz ve bin sekiz yüz dolar bandının çok önemli bir direnç lokasyonu olduğunu söylemiştim. Ve bakın arkadaşlar, Ethereum bu bölgeden zaten kademe kademe red yedi. Ve burada Ethereum'da bin sekiz yüz dolar seviyesi yukarı yönlü kırılmadığı sürece Ethereum tarafındaki bu düşüş olabileceğinin görüntüsünün devam edebileceğini söylemiştim ki ve zaten bin üç yüz elli dolar seviyesi kaç gündür önemli bir destek diyorduk. O destek de bugün itibariyle kırıldı. Şimdi arkadaşlar Ethereum'un benim açımdan kesinlikle ve kesinlikle kısa vadede tekrardan bakın bin dört yüz altmış üç dolar seviyesinin üzerine doğru açıkçası bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Eğer Ethereum tarafında bin dört yüz altmış üç dolar seviyesinin üzerine doğru bir atılım görebilirsek bu bizler için gayet pozitif karşılanacak bir durum olacaktır. O yüzden burada Ethereum tarafında bin dört yüz altmışın üzerine atamadığımız sürece şu an genel olarak negatif görüntünün devam ettiğini düşünüyorum ve burada kesinlikle bu bandı, yani bin üç yüz elli, bin üç yüz dolar seviyesiyle bin üç yüz elli dolar seviyesini kaybedersek, kaybedersek e, bu bizler için Ethereum'un kademe kademe bin iki yüz elli dolar bandıyla bin dolar bandına kadar geri çekilebileceğini gösterir. O yüzden burada e, bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Total iki tarafında, yani genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Şu an açıkçası altcoin'lerin de çok önemli bir desteğini kırdığını görüyoruz arkadaşlar. Ve bu da açıkçası şu an e, altcoin'lerin de kademe kademe geri çekildiğini bizlere göstermiş oluyor. Bizim burada en azından Total iki tarafında, bakın altcoin'ler tarafında eğer şu lokasyonun üzerine doğru beş yüz elli yedi puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görürsek bu bizler için e, altcoin'lerin tekrardan bir yukarı yönlü momentum gösterebileceğini gösterir. Ama şu anlık açıkçası beş yüz yirmi sekiz puan seviyesinin altında işlem görmemiz genel anlamda Total iki tarafında, altcoin'ler tarafında ne yazık ki bizler için pek pozitif bir durum değil arkadaşlar. O yüzden burada E, Total iki tarafında bu lokasyonun altında kalmamız, yani en azından tekrardan şu bölgenin üzerine doğru ben beş yüz elli sekiz puan seviyesinin üzerine doğru açıkçası bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Ve burada bu lokasyonun altına doğru gelen kırılımın ne yazık ki pek pozitif karşılanmadığını düşünüyorum. En azından dediğim gibi altcoin'lerin tekrardan beş yüz altmış altı puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım yapması lazım. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dünya piyasaları S and P beş yüz endeksi ve A B D dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar S and P beş yüz endeksi tarafında, yani A B D piyasaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. S and P beş yüz endeksi neden bizim için önemli? Yani A B D piyasaları çünkü Bitcoin'e korele bir şekilde hareket ediyorlar. Ve sizlere A B D piyasaları tarafında genel olarak beklentimin dört bin üç yüz puan seviyesinden beri şu şekilde olduğunu söylüyorum. Ve gördüğünüz üzere A B D piyasaları genel olarak beklentimin aynısını yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Burada bakın A B D piyasaları yükselirse kripto para piyasası da yükselir. Bizim en azından S and P beş yüz endeksi tarafında dört bin iki yüz puan seviyesinin üzerine doğru ben bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Eğer S and P beş yüz endeksi tarafında dört bin iki yüz puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım görebilirsek, evet bu bizler için yukarı yönlü momentumun devam edebileceğini gösterir. Ama henüz, e, S and P beş yüz endeksi tarafında açıkçası o şekilde bir kırılım görebilmiş değiliz. Ve aynı şekilde burada S and P beş yüz endeksi tarafında bizim kesinlikle ve kesinlikle bakın üç bin yedi yüz yirmi bir puan seviyesini kaybetmememiz lazım. O bölgenin altına doğru gelebilecek bir kırılım bizleri ne yazık ki pozitif etkilemeyecektir. O yüzden burada, e, bu verdiğim seviyeleri A B D piyasaları tarafında lütfen yakından takip edin. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım.
Dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Bakın sizlere kaç gündür dolar endeksinin hala güçlü durduğunu söylüyorum arkadaşlar. Ve neler oldu? Dolar endeksi hala güçlü durmaya devam ettiğini görüyoruz. Bakın arkadaşlar, burada en azından biz hem kripto para piyasasının hem de A B D piyasalarının rahatlamasını istiyorsak dolar endeksi tarafında şu bölgenin altına doğru, bakın yüz yedi nokta otuz sekiz puan seviyesinin altına doğru ben açıkçası bir kırılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. En azından kısa vadede Bitcoin'in ve A B D piyasalarının rahatlaması için. Fakat orta ve orta uzun vadede biz rahatlamak istiyorsak dolar endeksi tarafında en azından şu lokasyonun altına doğru, yani yüz dört ve yüz beş puan seviyesinin altına doğru bir kırılıma ihtiyacımız var. Ve aynı şekilde burada yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle yüz on puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım görmememiz lazım. Bakın yüz on puan seviyesinin üzerine doğru E, görebileceğimiz herhangi bir atılım ne yazık ki bizler için pek pozitif karşılanmayacaktır. O yüzden burada yüz on puan seviyesini yakından takip ediyoruz ve o bölgenin üzerine doğru bir atılım gelmemesi gerektiğini biliyoruz. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde yüz dört ve yüz beş puan seviyesinin altına doğru bir kırılıma ihtiyacımız var. Evet, o yüzden e, bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.